Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri, Diyar Doğan ben. Efendim bugün Balıkesir Gönen Karasu Kavaklar mahallemizde üç bin yüz metrekare üç dönüm bir tarlamızın çekimine geldik. Tarlamız görmüş olduğunuz yola cephe, etrafı dikenli teliyle çevrili, aynı zamanda ormana dayalı. Şöyle yerimize buradan giriş yapıyoruz. Etrafındaki ahşap süvenle ve dikenli teliyle bu şekilde çevrilidir. Abimiz içerisine bu sene meyve ağaçları ekmiş ve dağdan doğal kaynak suyu getirmiş. Suyu olan, resmi yolu olan ve içerisine yeni ekilmiş, bu sene ekilmiş meyve ağaçları olan bir e, yerin çekimindeyiz. üç dönümlük bir yer. Ama üç dönümden daha fazla da görünüme sahip olabilir. Çünkü oralar orman, etrafı e, üç cephesi orman diyebiliriz. Su var mı? Evet. Evet, dediğimiz gibi abimiz dağdan doğal kaynak suyu çekmiş bu meyve ağaçlarını sulamak için. Çeşitli meyve ağaçları ekmiş. Bakın, ceviz var. Evet, yeni dünya var. Erik var, badem var. Ağırlıklı badem, şu görmüş olduğunuz iriler badem. Bakın. Şöyle. Bademler büyümüş. Büyük badem ekilmiş. Aşağı doğru gene bakın cevizler ve çeşitli meyve ağaçları ekilmiş. Yer bu şekilde, bakın yüzde on beşe kadar belki yirmiye kadar çıkabilecek bir meyle sahip. Yer öyle şey değil. Şurası daha böyle bir düz gibi diyebiliriz. Bağ evine uygun diyebiliriz. Bir şeyler yapılabilir, oraya konulabilir. Yoldan o taraftan giriş mevcuttur. Aşağı kısımlar komple ormandır. Etrafı dikenli teliyle çevrilidir. Elektrik direği hemen yolun diğer tarafından geçmektedir. Bu şekilde vadi manzaralıdır yerimiz. Yerimiz e, Karasu Kavaklar'a bağlı. Karasu Kavaklar Gönen'e yirmi sekiz kilometre mesafede olan bir köydür. Dağ köyüdür. Kaz Dağları eteğine doğru ilerlemekte olan bir köydür. Gönen'in sınır köyüdür. Aynı zamanda ondan sonraki yol ayrımında Çanakkale il sınırı başlamaktadır. Ve Yenice, Gönen Yenice yolu üzerinde olan bir köydür. Ee, Gönen Yenice Barajı'nın olduğu bölgededir. Yerimiz bu şekilde efendim. Bakın. Burada bir kepçe çalışması yapılmış. Bu şekilde suyu dağdan getirilmiş. Resmi yolu var. Köye de yaklaşık sekiz yüz metre mesafede. Yönü tamamen vadi manzaralı. Ortaoba'ya bakıyor. Karşıda da bir köy mevcut. Bakın orası Ortaoba köyümüz.
Evet. Bağlı bulunduğu köy arkamızda kalmakta. İçerisinde badem, ceviz ağırlıklı olmak kaydıyla meyve ağaçları ekmiş abimiz. Burası satılıktır. Ee, üç dönüm üç bin yüz metrekare resmi e, müstakil tapulu, tapuda geçen rakam. Müstakil tapuludur, hissesizdir, şer, ipotek vesaire üzerinde yoktur. Temiz bir tapudur. Tarlamızın eğimini söyledik. yüzde yirmiye kadar çıkan bir eğime sahiptir. Etrafında e, meşe ve çam ormanları, çam ağaçlarıyla çevrili bir yerdir. Yolu göstermiştik. Aracımızı yolda bıraktık. Yolu hemen e, sıfır. Bakın buradan yol geçmekte. Hemen üst taraftan yol geçmekte. Yola cephe bir yerdir. E, yerimiz yani meyve bahçesi ekilmiş. Zaten meyve ekilmiş. Meyve bahçesine e, tamamen uyarlanabilir, e, çevrilebilir. Daha derli toplu yapılabilir bir yerdir. üç dönüm ormana cephe, resmi yolu var. E, su kaynağı kaynak olarak var. Dağdan getirilmiş. Her zaman içerisinde suyu olan bir yer. Dolayısıyla e, burayı güzel bir meyve bahçesi olarak değerlendirebiliriz. Resmi yolu olması kaydıyla bağ evi de yapılabilir. E, burası Bahçeli Hobi Evleri. YouTube kanalımdan diğer e, aklımıza gelmeyen diğer bilgileri açıklama kısmına yazıyoruz. Fiyatını açıklama kısmında yazıyoruz. Cüzi bir rakam. Yani benim bütçem uygundur diyenler için fırsat. Çünkü uygun bir bütçeyle böyle bir meyve bahçesini e, elde etmek her zaman mümkün olmuyor. Burası için e, tekrardan bana e, cep telefonumdan da ulaşabilirsiniz. Arzu ettiğiniz, istediğiniz bilgi ve e, soruyu sorabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz altı dokuz yüz kırk sekiz altmış iki kırk beş. Efendim burası yeni alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bahçeli Hobi Evlerinden bütün detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.